Değerli arkadaşlar ve değerli izleyiciler, bu gördüğünüz araba, buna kağnı derler arkadaşlar. Bunu öküze koşulur. Öküzle yük taşınırdı eskilerden. Daha yeniye gelinceye kadar bu kağanlar vardı ama şu anda tedaviden kalktı yani, bitti. Kağanı. Bak tekerleri var. Ne kadar incelikli yapılmış bak görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kağan arkadaşlar. Bak şurası gördüğünüz yer dingili. Arabada şanzıman diyoruz ya, bu da dingili arkadaşlar. Şuraya öküzler koşulur bu tarafına. Önüne bunun arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu kağanı. Bunun şu anda maddi değeri yok. Maddi değeri sıfır. Ama benim gözümde manevi değerinin çok yüksek olduğu için ben bunu atmıyorum arkadaşlar, taşıyorum. Maddi değerini hiç hesaba koymuyorum. Manevi değerinin çok yüksek olduğundan dolayı taşıyorum arkadaşlar. Manevi değeri nasıl yüksektir? Türkiye bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Savaşı'nda bu kanunlarla mekare çekerekten savaşlar kazanıldı arkadaşlar. Bu kanunlarla çektik biz bütün mekareyi. Geçmişimiz, ecdadımız çekti yani. Bu savaşta dedem rahmetli de bu savaşa develeriyle katılmış. O zaman bizim kanunumuz yok. Arkadaşlar manevi değeri çok yüksek. Gördüğünüz dört ağaç, iki ağaç, iki tekerden ibaret gibi görürsünüz ama değil işte. Manevi değeri o kadar yüksek. Yani manevi değerine kimse bu kanunu paha biçemez. Biçecek olan varsa buyursun biçsin. Ama maddi değeri hordacıya verecek olsam bunu, bu tekerlerdeki demirleri sök de öyle ver bana der. Demirleri sök, öyle verdir. Yanını söktürürsen abi demir ağacını hiç beş kuruş vermez. Ama bu Kimse anlatmıyor. Tabii anlatılmıyor. Yani gençliğe bu kanunun kanıyla mekare çekildiğini ben hiçbir yerde rastlamadım. Duymuyorum. Çünkü bizim ecdadımız çektiğinden dolayı bize atalarımızın aktardığını biz de aktarıyoruz arkadaşlar. Ee, tabii aramaya geçsen bulunmazsın, bulamazsın bunu. Biz de burada tımar ediyoruz ama ileriki zamanlarda bizde de kaybolup gidecek. Yani fotoğrafta kalacak. Zannetmiyorum yani ben bunu bir kimsenin tımar edeceğini. Yani yerine göre çoğu çoğu diye at bunu neye yarayacak diyor. Bilmediğinden dolayı at diyor yani. Bence bu kanılar, bu kanı bence vitrine konması lazım. Müzede vitrine konma, konması lazım. Burası bizim müzemiz arkadaş. Müzenin içine tabii bunu koyamıyorsun. Ee, maddi değeri sıfır, manevi değeri ölçülmez. Ölçebilecek olan varsa buyursun, ölçsün arkadaş. Yani bu kanıyla yol mu biter dersiniz, bu kanıyla yük mü çekilir dersiniz. Yollarda bu kanunlarla bitti. Ee, bu kanunlarla her şeyler çekildi. Ama şimdi sayılı kişilerde böyle bizim gibi kişilerde damın dolunda atılmış bir köşede bulabilirsen çok zor bulursun onu da. Öyle basit değil yani, bulamazsın. Dokuz köy gezsen bulacağını zannetmiyorsun yani, bitti yani bu. Yapacak bir şey yok. Çok işte biz burada tımar ediyoruz ama hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Maddi değeri, maddi değeri sıfır, manevi değeri çok yüksek. İleriki zamanlarda bir dahaki videolarımızla görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.